Günaydın. Çok midem bulanıyor şu an.
Benim de çok midem bulanıyor.
Enver Yalçın Yörük Müzesi'ne gideceğiz. Müzeyi size tabii ki gezdirmeyeceğim önceki vlogta gezdiğimizden ötürü.
Aynen. Biz gezeriz ama.
Ha, istiyor musun gezmek?
Ya bir şey var mıydı çok?
Çok da bir şey yok yani.
O zaman gezeriz.
<laughs> Bir şey soracağım, çıplak mısınız? Acayip acıktım ya. Kahvaltıya gidiyoruz.
Takmayın mı kafama?
Hiç öyle umursama. Hayır. Evet. Kahvaltımızı bitirdik. Kahvaltı masasındaki muhabbetleri çekmeyi unutmuşum. Ölüdeniz Sansiz'deyiz. Burası güzel bir yer. Ölüdeniz'in iç kısmı gibi su pis ve bulanık değil. Su temiz. Ee, fena olmayan bir tesis yapmışlar buraya ama tek problem bence biraz kalabalık olması. Deniz bisikletine bineceğiz birazdan. Deniz bisikletinde eğleneceğimize inanıyoruz.
Evet, çeşitli kay kayak şovları yapacağım.
Kaydırak şovları yapacağız orada.
Kaydırak şovları yapacağım.
Mükemmel olacak.
Sabun falan alalım orayı cebimize.
Olur. Evet. Orayı bir sabunlayalım. Evet. Aa, kep. Kep versene. Evet, kep problemimi de çözdüğümüze göre biliyorsunuz kepimi İstanbul'da unuttum. Yanımızda Sonay var. Bugün Sonay'la spor yapamadık.
Aynen, bugün olmadı.
Niye olmadı ya?
Çünkü Server dün akşam takıldı. Beni de sattı. Saat kaç? Bir buçukta aradı beni. O da denk geldi. Ne oldu abi, ne bu?
Hadi deniz bisikletine gidelim ya. Kızlara da soralım gelmek istiyorlar mı diye.
Gitsin gidelim. E, ayıp olmasın diye.
Ayıp. <laughs>
Oğlum elle değil, şeyi gidonu çevirin.
Alır oradan çevir. Alır oradan çevir.
Gidon değil işte.
Oo, on numara işte.
Ya bunu sporda yapmış olduk.
Müthiş ya.
İyi gidiyoruz ha.
Çarpayım mı şunları?
Kızlar saçar.
Kaskosu var mı? Sonay sendeyim.
Biraz daha aç, biraz daha aç.
Sonay çevirsin. Sonay. Woohoo! Hazır mıyız? Woohoo! Woohoo!
Çok saçma.
Hakikaten çok saçma. <laughs>
Gel.
Bu ya, bunun için on lira fazla verdik.
Sen tutsana bir. on lira fazla vermedik.
Ama alıyorlar.
Adam helal etti yani.
Oğlum içme suyu.
Ya ne olacak ya?
İçme suyu.
Aa, oğlum nasıl kanılıyor? Bu çok zevksiz değil mi lan?
Baya.
Oğlum gitmiyor ki.
Oh. Oğlum bayağı zevksizmiş ama.
Ses, o nasıl bir ses lan? Aa!
Ayberk değer miydi fazla para vermeye?
Ben değmez, kesinlikle değmezmiş abi. Oha nasıl çıkılıyor lan? Ben çıkamam buna.
Vallahi Ayberk çıkılmıyor ya.
<laughs> Bence tamamen saçma ve mimari üretim.
Dünyanın aptal aletiymiş bu ya.
<laughs> Ben buradan para versem çıkamam şu an. Deseler ki bedava deseler çıkamam.
Ya şaka yapma işte ya.
Ayağımı da çok.
Çok güzel şakaydı Sonay.
Oğlum nasıl çıkacağız? Hangi...
Önce ben çıkayım, sen cesaret al oradan.
Cesaretle alakası yok. Yöntem öğrenmem lazım. Giteyim mi?
Yok yok.
Abi çok saçmasın ya.
Sen ne ara düştün ya?
Çıkamıyor musun cidden? Fake mi yapıyorsun?
<laughs> Çıkamıyorum.
Bak şimdi bak. Oğlum ha... Allah Allah. Aerodinamik bir hata var yani.
Aerodinamik bir hata var zaten.
Merdivende yani kesinlikle çık çıkamaz birisi.
İteyim mi seni arkandan?
İt abi. Evet bir tık.
Ah!
Aa tamam. E, seni kim itecek abi?
<laughs> Bilmiyorum onu. Köpek balığı falan vardır belki, o iter.
Abi çok saçmaymış ya.
Şarki.
Ya keşke yarım saate he deseydik ya.
Ha vallahi yarım bir saat ne yapacağız oğlum biz bununla?
Kanoya mı çevirsek bunu?
Ben öyle şey veririm bunu ya. Bu çok sıkıcı bir şey bu ya.
Aa! Oğlum yüzümü vururum. Yüzümü vururum, yüzümü vururum. Yüzümü vurmaz mıyım?
<laughs> Yok yok vurmazsın.
Gideyim mi?
Git bence bir dene.
Sen de gelecek mi?
Çok bir mesafe kalmadı zaten. <laughs>
Bir kulaç daha atsam karada. Hadi atlayayım mı?
Bence atla Ayberk. Bence bunu başarabilirsin. Cesaretini topla Ayberk.
Aa! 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 Geri çekil. Geri çekil, geri çekil. Aa! Aa! Oh, oh, Şonay gelsin, Şonay.
<laughs> Sonra.
So Sonay mı?
Sonay. <laughs> Şeysiz.
<laughs>
Allah!
Ne yaptı lan o?
Ne oldu? <laughs> Adam uzmanmış lan.
Düştü mü, ne yaptı?
Bilmiyorum ki, atladı öyle uzun.
Zevkliymiş abi.
Ha, problem bizde yani.
<laughs> Lan!
<laughs> Ah! Ah!
Çıktın işte.
Ah!
At ayağını buraya at.
Abi çok saçma ya.
Çıkabilecek misin oradan?
Benim Yok abi.
Deniz bisiklete tecavüz.
Aa!
Önce ıslattı. <laughs> Kulağıma getirdi, şimdi tecavüz ediyor.
Bu polikarbon mu kanka? Polikarbon bu.
E, ne yapayım yani? Oğlum siz tencereci değil misiniz?
Tencereciyiz.
Ne anlarsın sen polikarbondan molikarbondan ya?
İşte bunlar hep kültür. Seni de çevirmen lazım.
Yok be abi, tek kişi çevirince oluyor bu iş. Abi çok çirkin bir manzara ama ya.
Burada kalıyormuş.
Son zamanlar gördüğüm en kötü şeydi bu ya.
Ama var ya, mayosuz çok güzel geliyor kanka. Böyle bir serinlik vuruyor alttan.
Giymedin mi sen hala?
Çok karıştırdığımız için büyük ihtimal karıştırmaktan da değil, rakıdan rakı içtim mi
Dün gece rakı balık yapacağız demiştik. Sırf rakı yaptık.
rakı ertesi güne mide bulantısı yaptı yani.
Yaptı biraz ya.
Sen, siz, sen iyiydin. Ben, ben çok kötüydüm.
Bu kadar midem bulanır, uyuyamaz hale gelirsin ya.
İşte çok kötü, mide bulantısı çok kötü bir şey yani.
O uyuyamaz hale geldiğim aşamadaydım yani.
Uyudun mu?
Uyudum.
Bu gece düşünüyor muyuz gene bir şeyler içmeyi?
Genel olarak düşünmüyorum ben. Yani
Ee, ne yapıyoruz bugün peki?
ya benim planım bugün için
Dünkü, dünkü nasıl bir balık köftesiydi sana göre?
gayet iyiydi. Gayet iyiydi. Ya hatırlamıyorum daha doğrusu ya. Salladım şimdi, gayet iyiydi diye geçiştirdim seni açıkçası yani.
Neyse sonra itiraf etmen hoş bir şey. Hadi bir daha yapayım.
Bir daha mı yapacaksın?
Ya gene iyi değil miydi yani?
İyi, fena değil ya. Ayberk atlama konusunda bayağı başarılıymış, onu gördük.
Gel hemen hadi.
İleriye doğru at abi kendini. Aynen.
E, Sonay'la yan yana atlayalım. Hangimiz daha güzel atlıyor onu görsünler.
Olur, olur. Önce Sonay atlıyor.
Yanlış.
Yanlış değil mi Ayberk?
Yanlış abi. Ya bana böyle öğrettiler.
Bence güzeldi. Küçük bir ders ver bence Ayberk.
Gel abi bir beraber atlayalım. Bir öğret göstereyim sana. Şimdi Sonay'cım sen pozisyonunu bir al. Sen al pozisyonunu abi. Abi sen göster.
Boş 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 olma.
Göstereceğim abi. Bana da böyle öğrettiler. Bana da böyle öğrettiler. Bunda bir şey yok. Bir dakika abi, bana bir bırakır mısın? Ufak bir rahatsız.
Ben, ben bu işi, ben bu işi sevmedim abi.
Bak ufak bir rahatsızlık hissettim mi hemen belirteceksin.
Hisarönü'ndeyiz. Eğlenceli desem değil.
Değil değil. Hareketli denebilir. Belki.
Hareketli denebilir yani, evet, ama
Ama eğlenceli değil. Kesinlikle değil.
çok bir şey yok demeyeceğim. Saçma. Var ama görmek ister misiniz buraları emin değilim.
İğrenç bir yer abi burası.
Aysun'un dükkanına geldik.
Ha.
Çok güzel bir dükkan var burada ve e, burada şalvar çok da pahalı değil.
Pahalı.
Pahalıymış. Şalvarın neden bu kadar pahalı olduğunu daha önce tartıştık. Yeniden tartışmayacağız. Burada beğendin mi?
İzledim ben onu ya. Güzel güzel. <laughs>
Var mı bir şeyler buralarda? Yürüyelim mi, bakalım mı, gezelim mi sence?
Yani çok da bir şey yok aslında. <laughs>
Burada çılgın gece kulüpleri var. Ama bizim çılgınlığımız o gece kulüplerine girmeye yetmiyor.
Ha, Pandora var.
Gerçekten çok saçma değil miydi?
Yani,
Adam leğen çeviriyordu yani. Değil mi? Tam olarak leğen çeviriyordu.
yani içki içerken tepsi çeviren insanları izlemek istemem herhalde.
Leğen abi. Turistleri kandırmanın bir yolunu bulmuşlar sonuçta abi. Biri leğen çeviriyor, biri kendini çeviriyor. İngilizler de geliyor izliyor.
Neden bu kadar öfkelisin hayata karşı Ayberk?
Ya böyle saçmalıkları sevmiyorum.
Neden? Yani insanlar öyle eğleniyorsa, öyle mutlu oluyorlarsa onu yapsınlar. Niye sen bu kadar öfkelisin?
Abi yani
Senin eğlence anlayışına uymuyor diye insanların eğlence anlayışını niye sorguluyorsun?
bence onlar doğru eğlence anlayışını bulamadıkları için burada sürünüyorlar.
Doğru eğlence anlayışı nedir abi?
Doğru eğlence anlayışı e, biliyorsun.
Ben çok iyi biliyorum senin eğlence anlayışını. Ama doğru olanın ne olduğunu nereden çıkardın?
Çünkü sana göre de o doğru. Demek ki bizim çevremiz ve bizim yaş grubumuz o şekilde eğleniyor.
Bizim yaş grubumuzdayken senle benim aramda bir nesil fark var.
E, ama kafasal olarak yakalayabiliyorum demek ki seni.
Ya da ben senin kafaya inebiliyorum. Belki ben de burada dansöz izlemek istiyorum.
E,
Ee, senin kafa buna müsait değil diye ben eğlencemden oluyorum şu anda.
ya ben sana dansözlük yapayım. Ya onda da göbek vardı, bende de var.
Tamam hadi.
Ay şu an. <laughs> Hayır yapmayacağım.
Hadi. Hadi.
Hayır hayır yapmayacağım.
Da, ya dans et. Hadi.
Yapmayacağım oğlum.
E hadi yapacağım dedin.
Kafamın güzel olması lazım abi.
E onun kafası güzel değildi, o ayıkken de dans ediyor.
Nereden biliyorsun abi?
Ben ayıkken dans eden insan izlemek istiyorum. Sen niye kadına ithamda bulunuyorsun ki? Alın teriyle mesleğini yapıyor diye kafası güzel falan diye niye ithamda bulunuyorsun kadına?
Ha niye yani insan e, bir birkaç kadeh bir şey içip işine yapamaz mı?
Yapabilir ama içmediyse günahını almış olmuyor musun?
Yok, almış olmuyor.
Oluyorsun. Oluyorsun, iftira atmış oluyorsun ona.
İçmiştir abi yani, bu sektörde olanlar içiyor yani.
İftira atmış oluyorsun. Hayır, öyle bir şey yok.
Ya neyse, sonuç olarak videoyu falan es geçersek senin şahsi fikrin, sen de saçma olduğunu düşünüyorsun yani eğlence olarak, değil mi?
Sen benim fikrimi nereden biliyorsun ki?
Soruyorum işte.
Ha.
Değil mi diyorum. Öyle değil mi diyorum.
Ben saçma olup olmadığına e, karar verebilecek yetki ben değilim burada.
Sana göre saçma mı? Herkes farklıdır.
Benim benim eğlence anlayışıma uyan bir eğlence şekli değil diyeyim.
Değil. Evet.
Değil.
Değil. Tamam, yeterli oldu yani.
Ama saçma değil yani. İnsanlar onu, o, bundan hoşlanıyorsa sorun değil yani. İnsanlar mutlu olsun isterim.
Abi o zaman insanlar her hoşlandığı şey o hoşlanana göre mantıklı mı oluyor?
Evet. Ben de kulüpten hoşlanmıyorum.
Ya olabilir. Yaşın geçti. Normal. Yani çok genç.
Senin gibi on tane genci cebimden çıkarırım ben.
Çok genç değilsin.
Ayberk, Ayberk.
E ben bugün içelim içelim diyorum. Yok ben içemem. Ben iki gündür içiyorum falan fisman diyorsun yani.
Bir spor yapıyorum çünkü ben. Ben sana söyleyeyim, bundan beş sene sonra ikimizi yan yana koy, ben senden daha genç gözükeceğim. Sen bedenini alkolle çürütürken ben sporla sağlamlaştırıyor olacağım çünkü.
E tamam, ileride ben de spora başlarım.
Senden çok daha genç gözüküyor olacağım.